Evet arkadaşlar, doğru cevabı veren kazanır. dört çarpı dört.
On altı.
Ee, tamamdır. Kumsal kaç kilodur? Skor bir. Da, yanlış cevap. Kumsal e, otuz yedi kilo.
yirmi kilo. otuz kilo. otuz yedi kilo.
Benden bile az zayıfsın. <coughs> Damla kaç? Damla kaç kilodur? <coughs> Damla kaç kilodur? Başlıyoruz.
Konu söylesene kız.
Kumsal söylemiyor. Ee, yirmi üç kiloydu. Damla yine yeniyor. iki. Skor iki. Ee,
Ablamın kilosu bok.
ee, Damla ne hastalığıyla böyle hapşırıyor?
Ay.
Hapşırıyor.
Yok.
Ee, yanlış cevabı verdiniz. Ee,
Cevap çiçek odu.
mikrop.
Mikrop.
Mikrop. Mikrop.
Mikro. Makro. Çekil. Hadi akşamlar ben kendime.
Dünyanın en güzel oyunu hangisi?
İyi akşamlar ben kendime.
Roblox mu, Minecraft mı?
Roblox, Roblox, Roblox.
Skor iki iki. Ee, şimdi soracağım bir şey var.
Ne var yavrum?
Ee, sana söylüyorum.
Ne ne kendimi şimdi
Dünyanın en güzel ama en eğlenceli oyunu hangisi?
Biliyorum biliyorum. Roblox, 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 Roblox kız oyunu, eğlenceli tren oyunu. Bir de bok. <laughs>
Doğru cevap. Her şey doğru ve ikiniz kazandınız.
Ay bok güzelmiş.
Skor üç üç.
Ama ben trenine dedim.
Tuttur tuttur baby. Nina na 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 baby, salla salla baby.
Kapı kapı Sala sala beni.
Ha, na, na. Nina ne bala bala.
Anne başka birisi kafayı almış.
Arkadaşlar çatı kattayız. Oraya.
Ya geri kalsın. Can telefon yere düşecek.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı, her şey yapmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.